Hepinize merhaba arkadaşlar. Modlu Minecraft'ın bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Hula!
En sonunda.
Yaşasın. <laughs> Kaçıncı bölüm, 5 mi 6 mı?
6 mı? 6 mı 7 mi emin değilim.
Hadi iddiaya girelim.
Bence 7.
Oo ya ne yaptım bence 5 ya da 6. Tamam sen 7 ben de 5 ya da 6 diyorum.
Tamam 6'dır büyük ihtimalle.
<laughs>
Evet. Bu bölüm şey demişsiniz.
Korktum sanki.
<laughs> Tree Station. Neyin iddiasına girdik?
Aynen yorumlarda ya o kadar çok yorumdan bahsedilmiş ki bu ne? Bir şu chop var ya choplar. Iron Wood Chop bir de Quartz Wood Chop. Bunları değiştirmek için Tree Station diye bir şey mi ne?
Yapmamız gerekiyormuş. Evet öyle bir şey gerekiyormuş ve şu şapkayı artık vermek istiyorum çünkü 200 yorum varsa 150'si maske aynen.
Aynen yok Train Station ne? Öyle bir şey. Şapka değil maske. <laughs> Ver maske mi?
<laughs> Ama 200 yorumun 150'si maskeyi ver, maskeyi ver falandı. Buyurun.
Yani ay ne kadar iğrenç ya.
Tek ayakkabısı kaldı.
Of.
<laughs> Çok güzel oldu. Bence gayet iyi.
Bu ne? Martian Manhunters. Bir de ne yapacaktık? Katalog yapacağız değil mi?
Katalog aynen şu superhero katalog adı bak katalog.
Bakayım benim Catwoman çizmem varmış. Aslında Catwoman'ı tamamlamak isterim ben.
Hero Seed katalog yapılıyor ama emin değilim. Şuna bakmak istiyorum ben.
Niye ben şeye bak bir de. Asıl tree
Yapılmıyor. Bunu almamız gerekiyormuş. Öyle demişlerdi.
nasıl almamız gerekiyor?
Game mode'dan almamız gerekiyormuş. Puanla da öyle şey yapacağız. Onları alacağız böyle. Puan var yani şurada. 0 yazıyor.
Aa, Tree Station buldum. Nasıl?
Oha.
Bunu neyden yapıldığını?
64 tane bir tane al.
Aa çok basitmiş. Ortaya bir tane Iron Ingot koyuyorsun. Etrafını şeyle çeviriyorsun. Wood'larla.
Tree Station mı?
Evet.
Tree Station aldın galiba senin inventerine.
Hayır.
Evet 64 tane almışsın.
<laughs>
<laughs>
Ya R'ye basmıştım.
Şey yap onları sürükle sağ tarafa at. Orada çöp gibi bir şey orası.
Hayır canım niye atayım? Belki ihtiyacımız olur.
Aldın ama.
Nasıl aldım ben ama?
O hile oluyor işte o.
Ha öyle mi? O zaman bırakıyorum.
Aha.
Tamam. O zaman Tree Station yapıyorum ben. Iron'ımız var mı?
Ben de yapayım herkes. Bende var gel. Eve gel. Ben de yapayım sen de yap. İki tane olsun.
Dur bende de vardır belki.
Tree Station yaptık.
Tree Station.
Şimdi bunu böyle koyalım.
Yokmuş.
Senin Tree Station'ın gel gel benden al.
Yokmuş bende. Bu ne? Square. Of bir sürü kıyafet var ya saçma sapan. Ya çok aman yapma.
<laughs> Aman. Şunu ben anlamadım anne. Bu nasıl çalışıyor?
Bence bana elektrik falan lazım.
Onu bir ara bakarız ya iyice.
Şu çok güzel ya. İşte eski lamba, fener çok hoşuma gidiyor.
Benim şeylerim duruyor ama o yarası olacağım ben.
Verdin mi sen bana?
Vermedim. Evden gel al demiştim. Ben gidip alayım o zaman sana. Hop.
<laughs>
Gel buraya. 31 tane varmış. 30 tane kaldı. Oğlum ne kadar şanssızım ya.
I know.
Buyurun. Attım.
Teşekkürler.
Oo, yaptım.
Arkana bakar mısın? Arkana bakar mısın?
Efendim. Ya.
<laughs> Oğlum bunun içine girdim ben.
Gel Tree Station nereye kurayım?
Sen evine kur. Ben de evime kurdum.
Evimde yer yok.
Bende de yok artık, yeni bir ev yapmanın zamanı geldi zaten. Şuraya koy.
Aa, biri de şey demişti.
Şu yatağın yanına koy.
Tree yapalım demişti.
Ne tree?
İşte o tek tuşla ağaç ev yapalım.
Ha, ağaç ev mi?
Ne tree'si ya?
O yaparız onu, tamam.
Tree house.
Yaparız. Onu basit zaten yapımı.
Tamam. Şimdi toplarla. Aa, yo böyle değil. Nasıl olacak?
Ben de emin değilim, ona bakalım hemen. Hop, onları alma.
Ay ne yaptım ben?
Yan taraftan alıyorsun.
Ya ama hemen alıyor bu.
Onları şey yap ya.
Gıcık.
Iron. Bakalım iron.
Yo. Hiçbir şey işe yaramıyor şu anda.
Böyle yapılabiliyormuş.
Bir de bir şey daha demişlerdi. Böyle crafting table gibi bir şey yapacakmışsın da. Ondan sonra bir şeylermiş de.
Oh, bizde şey de varmış.
Aa dur, tree house'a da bakayım bu arada neredeydi? Buna nasıl bakacağız?
Treehouse'dan da 64 tane aldın.
Ya <laughs>
R'ye basarsan alırsın. Hayır, R'ye basarsan almazsın, pardon.
şeyle nasıl yapıldığına bakacağım.
Treehouse'dan üzerine gel, R'ye bas sadece.
Ha tamam. Chest'e ihtiyacım var. Yatak, crafting. Bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım.
Dur ben bakayım. Tree.
Ezberleyemem ben bu şekli ya. Sen yapsana.
Ben bakayım ama R'ye basıyoruz. Ay, yapamadım.
Oo. Aa.
Oo, bir sürü şey var bunda. Iron block var iki tane. Onlar sıkıntı.
Hilelere bak.
Ama yapabiliriz.
Şey yapsak yeter ya.
Ne?
Tree Station'ı <laughs> yapsak.
Tamam dur, şu Tree Station'ı anlamaya çalışıyorum.
Artık şunu yapabilir miyiz?
Ben yaptım Tree Station'ı da. Şimdi bundan nasıl?
Ben de yaptım.
Bakıyorum hemen.
Dı dı.
Chop'lar nerede benim? Wooden chop mesela. Gel la. Nereye gittin? Wooden chop'ları böyle mi koyuyoruz? Ah! Bu ne?
Komşumun evinde o şeylerde zıplamayı severim.
Iron log. Iron log. Bu da olmadı.
Oturmayı da severim. Ya yapma.
<coughs> Bir dakika, internetten bakacağım.
Ay tipime bak, tipime bak. Şapkamı çıkarayım bari.
İnternetten bakacağım. İnternetten bakacağım. Fuck. İnşallah video oynamaz.
Şapkamı. Of çok çirkinim ya.
Sen takıl bir. Siz de Zeynep'i dinleyin. Bu da öyle işte. Güzel.
O zaman ben şarkıya başlıyorum gençler. Ne giysem? Ne giysem? Bugün ne giysem?
Benden bir şey giyebilirsin ama bir şey yok fazla zaten.
Şu taytı giyeyim.
Ben Süpermen miyim halen daha? Evet, Süpermen'im.
Neyse, Steve'in kıyafetleri daha iyi.
Ay.
Uy. Bu da
Yapabiliriz bence bunu. Bir gel aşağı doğru. Şu an sitede aşağı doğru iniyorum da. Oh, site kendi kendine kapandı birden.
I know. I know me.
Arkadaşlar bir de söylemeyi unutmayın. Hemen hep unutuyorum ya. Buna da benim videoma 700 like gelirse sevinirim. Zeynep'in videosuna 700 like gelsin, sevinir o da.
<laughs> Aynen.
Aynen. Benim like sayım 700.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya öyle.
Taş baltayla elanttan kırınca işe yarıyor muydu?
Evet. Ama o şeyde yaramıyor galiba.
Çok yavaş kırıyor taş balta.
O zaman yarar. Yarar yani.
Taş balta bunu kırmıyor.
Ne kırıyorsun ki?
Şeyi. Kuarts mı?
Iron balta vereyim mi? Gel.
Ver.
Oo, şu an oyunda onu bir dakika. Gel. Uyumalıyız bence. Bence bir uyuyalım. Şunu al ama.
Ver.
Bir de üstüne bir şeyler giysene.
Niye?
Çünkü şey zırh hani. Ölürsün falan.
Ya ama çok iğrenç.
Yapacak bir şey yok.
Niye bana toprak attın?
Toprak mı attım? Şu an öküz gibi kastığı için bilgisayarım hiçbir şey yapamıyorum. Al. Al al al. Attım.
Benimki de kasıyor. Genel olarak map kasıyor. Sen bir şey atmıyorsun.
O yüzden şu Google Chrome'u şu an Google Chrome'u kapatmam gerektiğini fark ettim.
Şu an dilenci gibi senden bir şey atmanı bekliyorum. Evet.
60 olmalıyım.
Attım. Hadi bu ye. Bu ye, bu ye, bu ye.
B'ye. B. Ben uyudum. B'ye. Z. Z Z Z.
Niye Z yazıyorsun?
Çünkü uyumayı seviyorum. <laughs> Q.
Ya.
Aa, ne güzelmiş bu.
I know. Şey yarası olup biraz etrafı gezelim.
Bence bugün Tree Station yapabiliriz.
<laughs> Yaptık zaten de.
Ha, pardon şey Tree House. Tree House aynen.
Ay bu kırılmıyor ya. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Tree House yapacağım galiba ben. Yapayım mı Tree House?
Niye kırıl? Ben yumruklayacağım artık.
Tree House yapayım mı?
Yap. Ama ben vuracağım üstüne.
Tamam.
Ya diye. Hani şey oluyor ya hani.
Anladım.
<laughs>
<laughs> Anlamıştım. O zaman bunu chest'imi alabilir miyim?
Tamam.
Şunu chest'imden. Gel bakalım.
Alabilirsin.
Şunu koymalık bir Allah'ım ya. Hiçbir şeyim yok. Çok fakirim.
Ay, ay, yumuşak diyelim bir şekilde.
Çöpçü gibi dolaşıyorum.
Ya yarasa.
Bunu koy.
Yarasa olmak.
Bunu koy.
I like yarasa olmak.
Yarası olmayı sever. Şunu buraya alalım.
Sağ ol.
Bunu alalım. <laughs> Bunu buraya alalım. <laughs> Abi öksüremiyorum bile. Karnım çok pis ağrıyor.
Başım ağrıyor çok kötü.
Biz saat kaçta başlattık acaba?
Bakarım ona ben. Sıkıntı değil. Şunu alalım. Şöyle bunu buraya koyalım. Ops. Gel bakalım. Sen de buraya git. Chest nerede? Chest yok. Chest yapalım.
Başım çok ağrıyor. Oo, başım.
Şu an sen ne yapıyorsun?
Şu an ben quartz chop elde ediyorum.
Güzel. Bunu koyalım. Al chest.
Canım sıkıldı, artık elde etmeyeceğim.
Chest. Bunu buraya koyalım.
Yarasa olarak uçmak istiyorum.
Abi.
Aa, pumpkin toplayacağım.
Abi. Torch atar mısın kafama?
Niye?
Torch lazım da.
Kafan nerede?
Kafa kafa. Hani bana. Torch fırlatır mısın? Çünkü crafting değil de evime gelip.
Tamam.
Bir tanecik.
Giremiyorum. Şu an eve giremiyorum. Ha, girdim. Tamam.
Evet. <laughs> Bana bakıyorsun şu an.
Biliyorum, torçum yok.
Yok mu?
Bekle.
Şey, chest'ten varsa bak. Şey varsa yap iki tane. Bir tane yapsan yeter.
Torçumuz yok. Rocket torch var. <laughs> İster mi?
Hayır, o olmaz. Evinde baksana, şey coal falan yok mu hiç? Ya da torch.
Ya tamam, üf, geliyorum.
Çok lazım da şu an.
Bekle komşu.
Böyle böyle kaldım şu an. Bekliyorum ekranı.
Var. Çok fakir ve <laughs> düzensiziz.
Aynen ya, aynen.
Ya senin kapının şeyi var, tuşu var.
Ben
Benim niye yok?
koyabilirsin. Var mıymış torch?
Bam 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 bam.
Kafama torch attı ve torch gelmesi lazım. Niye gelmiyor?
I know.
Atar mısın torch?
Attım.
Gelmedi bana. <sighs> Şunu bozmamak için. Kafama attıysan ya baksana. Tree Station'ın <laughs> neyse, bir şey demiyorum.
<laughs> Ne?
Bir şey demiyorum.
Söyle.
Tree Station'ın üstüne atmışsın da o yüzden bana gelmedi. Tree Station'ın üstüne atmışsın. Bana gelmedi o yüzden.
Crafting'i bozdun mu?
Maalesef.
Yaşasın kötülük.
Ve tıkla.
Ya
Yine alamamışım. <tsk> Ya yine bozdum. Yeter vallahi yeter.
Aa, artık bu benden değil. Kendi suçun. Yarası olarak maden kazmak mükemmel.
Denemedim.
Serdar, bunu denemelisin.
Niye ki, ne yapıyor?
Çok güzel. İstediğin gibi uçup her yerdeki madenleri alıyorsun. Mesela vadiye girdim. Hiçbir sıkıntım yok.
Oo, çok iyi.
Anladın mı?
Anladım aynen. Bitti mi lan, bir furnace koyalım. Allah yap. Ne eksik?
Çok hızlı uçuyorum bir de.
Ne eksik olabilir ki?
Çünkü ben çok hızlıyım. Ve uçmakta iyiyim. Yaşasın uçmak.
Her şey tamam işte.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Deli deli oldum da biraz.
Tree house yapmıyor muydun?
Evet, yapmaya çalışıyorum. Olmuyor.
Tam şey var mı? Iron var mı yeteri kadar?
Var var. Iron block. İki tane koydum iron block. Peki bunlar iron mı? Ona emin olmaya çalışıyorum.
Iron onlar.
Iron block, bu bed, jungle wood, birch fark etmiyor zaten. Bu da böyle, bu da böyle. Tamam. Boş boşuna iron. Uğraştım kaç dakika ya.
Sana kaybolacağım.
Fail. Fail et. Fail. Furnace yok şimdi galiba. Ya.
<laughs> Ne?
Ya. Oğlum kabız oldum ya. Valla.
Benim odamdakini al ya. Furnace'ı.
Sıkıntı değil ya. Furnace da buldum. Tamam. Ezberledim artık yerlerini. Tamam, bu buraya. Iron bloklar şuraya. İki tane buraya. Bir tane torch ortaya. Oh, bir tane crafting table buraya. Altına da chest. Yaptım. Yaptım. Bence hemen gel.
Bekle geliyorum. Bekle, sakın bensiz vurma. Sakın.
Tamam, yapmayacağım bir şey.
<laughs>
<laughs>
Ses tonum ne kadar iğrenç. Çok seviyorum böyle yapmayı. <laughs> Artık seni gıcık etmek isteyince öyle yapacağım.
Gel. Arkana gel. Arkana arkana arkana. Şey, açık alana gel, oraya yapacağız evi bence.
Tamam bekle. Ben şu an intihar edeceğim. Aa, düşürken hala uçuyor gibi şey yapıyor.
Gel.
Nereye?
Attım burada bak, Tree Station. Şurada. Ay aldım. Al. 3 saatte yaptım Tree Station, evet. Ha, Tree Station diyorum ben de Tree House.
<laughs> Nereye yapayım? Nereye yapayım? Ha? Nereye yapayım? Nereye yapayım?
Bilmem.
Neresi? Üstüne yapayım mı? Buraya yapacağım. Hoşuma gitti bura.
Sağ tık.
Oo!
Oh. Nasıl çıkacağız buraya?
Oha!
Oo, buradan girişi bile var.
Oo, çok güzelmiş.
Oo. Oo.
Uş.
Çıkıyorum yukarı.
Uş.
Çıktım.
Uş. Keşke Bismillah deyip bassaydım.
Oh, çok çok havalı.
Güzel bir açılış olmadı.
Çok havalı.
Aa, çok havalı.
Oha, çok iyi. O Iron set var.
Oo.
Iron set var.
Evet biliyorum, benim yorumlarımda yazmışlardı. He, ben alacağım.
Tamam hadi sen al. Bir tane daha yapayım mı?
Şeyi al sen.
Neyi?
Baltayı, iron baltayı sen al.
Tamam.
Artık burası benim evim.
Tamam. O zaman ben...
İstiyorsan sen gel tabii.
Ne?
Sen istiyorsan sen de gel.
Sen burada yaşa, o zaman ben de aşağıda bir tane ikisini birleştirmeyebilirim. Orada bir şey yapayım.
Tamam. Çok güzel değil mi kocaman?
Evet, bence gayet iyi.
Bayağı iyi ya. Çok güzelmiş.
Uf, çok iyi.
Biliyorlar. Gençler, yapmamızı istediğiniz başka şeyler varsa yorumlara yazın çünkü biz bilmiyoruz.
Evet, Tree Station tam olarak nasıl olduğuna bakacaktım videodan önce.
Ama bakmadı çünkü
Bak unut. Ya ben 2 hafta önce bak ne 2 4 hafta önce bakmıştım buna. Tabii 4 hafta önce olduğu için unuttum.
<laughs> 4 hafta. Ya git, 4 hafta olmadı.
Olmuştur bence.
Olmadı.
Ben biraz daha şey yapacağım ya. Şu şey modu. Lucky Clover. Her videoda yaptığımız şey.
Ya hayır, yapma artık bu videoda.
Bir tane yapacağım. Bu ne lan?
Oy ne oldu?
Paper düştü. Bu ne ya?
Hemencecik yukarı çıkıp bunları bir tane chest'in şu an taşıyorum.
Sen taşıyacak mısın şimdi onları? Ben de taşıyor oraya.
Taşımama bana yardım etsene.
Geleceğim bir dakika.
Aa ya da ama kendi evini taşıyorsan.
Aa, creeper! Ben gidiyorum ya.
Öldün mü?
Ölmedim.
He?
Ölmedim. Her videodaki gibi bu videoda mükemmel bağırışımı sergiledim.
Yine bir şey. O lucky şeyden mi çıktı?
Evet. Ya yapmayacağım ben bir daha ya. Çok şanssızım oğlum ben.
<laughs> Bana daha çıkmadı o creeper creeper.
Şanssızlık.
Çıktığını bile bilmiyordum.
Çok kötü bir şey, çok. Allah kimseye vermesin.
<laughs> Ay, no.
O zaman ben de bugün şeye gireyim. Kızartma moduna.
Kızartma modu mu?
Kızartma modu aynen.
Aa! Ay çok korktum ya.
Niye lan?
Yalnız ben bu şeyimi nasıl alacağım? Blender'ımı almak istiyorum.
Kırarak. Bence kırarak alabiliriz.
Kırıyorum.
Kırılıyor mu?
Camı kırılıyor sonra geri geliyor.
Aa, achievement. Pretty.
Pretty al.
Buraya atabilecek bir şeyim var mı? Yok.
Of. Ya ben blender'ımı istiyorum.
Ben geliyorum bir dakika. Bu olaya hemen şey koyacağım. Diamond pickaxe'im olduğu için bunu kolayca alabilirim. Aldım.
Aa.
Geliyorum. Du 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 du.
Bana
Efendim?
sakın blender'ıma göz dikme ha. Sakın.
Du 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 du. Geliyorum içeri. Tam bir süper kahraman gibi.
Bu ne ya?
Yukarıdan gireceğim. Giremedim. Girdim.
Chest'in içinde hava varmış.
Ha, çıkmış da geçen bölüm. Şeyin chest'in içine koydum o blender'ı. Ve çıkıyorum.
Sağ ol.
Süper bir kahraman gibi. Süper bir kahraman nedir?
Hiçbir şey kıramıyorum ben ya. Ay, çok geç kırılıyor her şey.
Bir dakika. OP.
Tam taş baltam var da bu kadar da geç olmamalı.
Nereye, ne yapıyorsun ki şu an sen? Sen neredesin?
Evimi taşıyorum. Reston. Sen misin? Evet, şapkam var. Torçlarımı da alacağım.
Kırabilir.
<laughs> Bir de yanlışlıkla bir tane camı kırdım.
Bir şey olmaz ya, tamam hallederiz onu. Şunu yumuşak.
Evet.
Evet. <laughs> Bir şey diyemedim.
<laughs> Yumuşak, tamam. Buzdolabımı kırar mısın?
I'm coming.
Teşekkürler.
Buzdolabı değil galiba, kabinet hani. Kabinet ne bileyim.
Bilmiyorum, hiçbir işe yaramadığı kesin de.
<laughs> Abi.
İçine hiçbir şey koyulmuyor.
Bakarız ona ne koyduğumuza. Şey koyuyorum aşağıya. Oradan alırsın. Şey ağacın önüne koydum.
Ney?
O şeyi.
O şey ney? Blender mı?
Kabinet. Blender'ı şeyin içine koydum.
Tamam, gördüm.
Chest'in içine. Ben de şey moduna giriyorum hemen. Camım var mı benim camım? Camım yok. Hemen biraz kum toplamaya gideyim. Tabii kum varsa.
Teşekkür ediyorum kabinet için.
NP.
Kabinetmiş, evet.
Ben bir de biraz kum kırayım. Bu kızartma modu, söyleyeyim kızartma modunun ne olduğunu.
Ya.
Ya, ilkten yağ yapmamız gerekiyor sonra.
Bu ne ya? Hava ne işime yarayacak Allah aşkına? Ben atayım mı bunu? Sonra bak modlarla ilgili önemli bir şey çıkmasın.
Bence kalsın. Ne olur ne olmaz.
Bilmiyorum.
Bence bir superhero'nun şeyi olabilir. Özellik şeysi.
Bilmiyorum.
Ama emin değilim. Bu ne işe yarıyor burada?
Evet, bu evi taşıyalım sonra bitirelim bu bölümü.
Tamam. Fark etmez benim için.
Fark etmez.
Bu çok küçük burası benim için ya.
Seslerimi düzenleyeceğim ben. Yaşasın sonunda. Ağaç ev yapın diyen kişi için teşekkür ederim.
Ben de yapacağım bir tane.
Thanks yani, güzelmiş.
Insta
Sağ olasın.
House.
Bir de başka ne dediler bize? Katalog dediler. Maske dediler. Tamam. Hepsini yaptık o zaman.
Yani.
Yorumlarda denilen olsun.
Aynen öyle. Modern House. Ben de Modern House yapacağım, tamam mı? Bir dahaki bölüme.
Ha, öyle şey de mi varmış?
Evet, onu da ben yapacağım.
Tamam yap. Bakalım nasıl olacak. Ama ben de göreyim.
Kolay yapmış.
Dur bekle benim gelmem.
Ama şimdi değil ya. Bu bölümü bitiremem herhalde ben onu.
Tamam o zaman sonra. Ama beni de çağır.
Bu bölüme kızartmaya girmek istiyorum. Hemen 2 dakika gireyim.
Bölümde mi? Temellerini at o zaman.
Kızartma zaten çok kolay bir şey. Hemen şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Aynen bu şekilde ve vegetable oil yapmamız gerekiyor. Vegetable oil de buraya koyuyoruz. Şuraya aynen. Patates kızartması yapacağım mesela sana Zeynep. Sana patates kızartması yapacağım aynen.
Ha. Yaşasın.
Geliyorum. Bekle şunu da rav.
Bekliyorum. Ben de sana karamelli krep vereceğim. Ve boş bir bardak.
Ev ziyareti için. Ev ziyareti için geleceğim.
O komşu komşu.
French fry. Geliyorum. Make sure lamp is powered by redstone or place stone bedside cabinet.
Komşumu bekliyorum. Evimi düzenleyerek komşumu bekliyorum. Ama komşum gelmiyor.
Çünkü pişmedi. Pişti. Bu da kızartma moduydu. Ben bunu tanıtmıştım zaten. Onu da bitirdik. Şimdi Zeynep'e gidebilirim ziyarete. Galiba şu an biz game mode'da değiliz, değil mi? Değiliz değil mi?
Hayır. Yalnız barışçılda mı şey?
Değil, acıkıyoruz. Ha, hayır acıkıyoruz. Normaldeymiş.
Tamam barışçılda olmasın da. Aa benim backpack'im de vardı değil mi? Bakayım backpack'imde ne var? Nasıl bakacağım?
Ha, doğru. Benim de backpack'im varmış bu arada.
Oo, backpack'imde Marvel Pants'ım varmış. Yaşasın. Çok işime yaradı. Senin altındaki ne? Ha tamam.
Marvel Pants. Bak şimdi.
Bakayım ver.
French fry. Al.
Yiyeceğim.
Bir tane ben diyeyim. Bana 4 mü veriyorsun?
Oo çok hoş. Çok büyük yalnız bu.
<laughs> Evet, normalden bayağı büyük.
<laughs> Güzelmiş, teşekkür ederim.
Evet. Önemli değil.
Bana da bir tane kızartma şeyi yap.
Iron yetmeyecek. Ben bir dahaki bölüme iron yaparım. Sen yokken serverda.
Tamam.
Öyle bir şeyler yaparız, iron gerekli şey.
Bende iron var aslında. Al istiyorsan hepsini.
Yok yok, sıkıntı değil ya.
Tamam. O zaman bu bölümü bitirelim.
Aynen. Senin eve mi geleyim?
Gel.
Bekle, geliyorum. Ta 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 tat.
Ba. Ba.
Yine boş bir bölüm. Her zaman gibi. Ama zaten siz bizim oynamamız ya da konuşmamızdan eğlendiğiniz için güzel yani.
Oo diyorsun havalıyım.
Oh yeah. Dur, ben şapkamı değiştirebilir miyim birazcık?
<laughs> Tipime bak. Ay, screenshot aldım yanlışlıkla. Of ya Allah'ım çok yakışıklıyım.
Dur dur, güzel bir tane bir şey bulmam lazım. İşte bu.
<laughs> Ben de dur bekle.
Süper kaşlarımla. Oğlum senin tipin çok iyi ya. Kaslar falan. Tek bir ayakkabın olsa bunu halledebiliriz.
Ay tipe bak ya. Şunu bayağı beğendim ben.
Tamam peki inventory. Aa. Aa, çok iyi.
Ya ben çıkış yapamayacağım ya. <laughs> Hadi.
<laughs> Çok iyiymiş, ben sana bakmıyordum ya. Neyse, bu bölümden bu kadar arkadaşlar. Video sevdiyseniz ve beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yorum atmayı unutmayın. Zeynep'in kanalına abone olun, aşağıda duruyor. Aynı şeyi iki kere dedim, çaktırma. <laughs> Bu videodan bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Tipe bak ya.